Baba, bilerek neden büyük bir günaha giriyorsun? Neden?
Saçmalamayı bırak artık gelin. Bu düğünü artık kimse durduramaz. Hiç kimse. Yıldız haritasında bir şey daha vardı. Kim Dani'ye kötülük eder, ona zarar verecek bir şey yapmaya çalışırsa bunun da cezasını Viplav çekmek zorunda kalır. Çok büyük bedeller öder. O yüzden senden rica ediyorum. Sen sen ol, sakın yeni bir sorun çıkarmaya kalkma. Yoksa bedelini sana misliyle ödetirim, bilmiş ol. Anladın mı beni gelin? Ayağını denk alacaksın.
Ee, buyurun Peder Bey. Sağ olun efendim. Tamam, ben hemen haberi herkese iletirim. Yarın için saat belirlendi. Hepimiz akşam yedide orada hazır olacağız.
Sana büyük babam onay verir demiştim. Ben büyük babamı arayıp teşekkür edeyim. Birazdan dönerim.
Kızım, ne oluyor böyle bakalım? Sen daha düne kadar bize evlenmek istemediğini söylüyordun. Ne oldu da böyle birden fikir değiştirdin? Yerine getiremediğimiz bir sürü adet var. Sen kaçar gibi evleniyorsun. Bununla bizi ne kadar zor durumda bıraktığının farkında mısın sen?
Dolari, canım.
Hayır abla dur. Dani hesap verecek. Hem o mabette ne arıyordun sen bakalım?
Dani, insanların dediği gibiyse eğer bu senin kaderini değiştirebilir. Dulluktan kurtulabilirsin.
Dani söylesene, oraya neden gittin? Bugün de yarın için saatin bile belirlendiğini öğreniyorum. Ben senin annenim. Bana da bir şey söyle.
Bu kadar düşünme anne. Artık endişe etme. Aslına bakarsan ben bile ne düşüneceğimi bilmiyorum artık.
Tek bir şey söyle. Bu defa evlenmek istediğine emin misin? Yarın yine onu geri çevirmezsin değil mi?
Anne, bazı korkularım vardı ama artık tüm şüphelerimden arındım. Bundan sonra her şeyi Tanrı'nın ellerine bırakıyorum.
Ne güzel. Sizi böyle görünce ben de mutlu oluyorum. Teyze, bir endişen yok değil mi?
Yok, tamam. <laughs>
Viplav canım. Gözlerinin sulanması gayet normal. Biricik kızı yarın yüzüğünü takacak.
Başka ne yapabilirim ki? Birbiri ardına gelen haberler beni şoke etti.
Haklısın. Bu biraz ani oldu. Aslına bakarsan asıl haberi bugün verecektim. Çünkü ben Dhaani ile bugün evlenecektim. Bunda son derece kararlıydım. Büyük babam biraz daha bekle dedi, tamam dedim. Düşünsene bugün evlendiğimizi. Kesin düşer bayılırdın. Ha.
Sizi süpürge sapıyla kovalardım. Yok artık.
Bu benden sana küçük bir hediye.
Çok beğendim. Harikulade bir hediye. Berhudar ol, teşekkür ederim oğlum. <laughs> Gelin gel. Bak. Viplav oğlum bunu benim için almış. Baksana ne kadar güzel bir şey al. Annen de bugün çok mutlu Viplav. Ve çok heyecanlı. Bu mutlu günde kapıda bekleyeceğini, misafirlerin her biriyle bizzat ilgileneceğini söyledi. Öyle dedin değil mi? Söyle, öyle demedin mi?
Evet. Biricik oğlumun mutluluğu için her şeyi yaparım.
<laughs> Ah. Misafirleri kapıda karşılayacak ve her biriyle tek tek ilgileneceksin. Sana da bu yakışır. Aksini düşünemem bile. <laughs> Viplav canım, sen benimle gel. Biraz oturup sohbet edelim. Hadi bakalım.
Oğlunun düğününde bile rahat değil sanki.
Viplav bir dulla evleneceği için mutluluktan konukları kapıda karşılıyor.
Doğru söyledin. Zaman çok değişti.
Oğlu için en iyisini isterken bula bula dul buldu.
<laughs> Buyurun, hepiniz hoş geldiniz. A Berhudar ol. <laughs> Bugün biricik oğlum için büyük bir gün. Ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Aa, parfüm şişesi boşalmış. Farkında değildim. Ne diyebilirim? Belli ki kısmetinde güzel şeyler pek yok.
Efendim, ben aksini düşünüyorum. Bay Viplav gibi biriyle evlenmek her kıza nasip olmayacak bir şeydir. Önemli değil. Parfüme gerek yok.
Gel canım.
Bir saniye. Bugün Dani'ye öyle şeyler yapacağım ki yaşadığı sürece asla unutmayacak. Siz gidin.
Hoş geldiniz. Neden geç kaldınız? Adresimi bulamadınız. Bayan Durga, hoş geldiniz.
Peder.
Hoş geldiniz, berhudar olun.
Ben içecek bir şeyler getireyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.